Sen çarşıda yolan. Ben bankaya gideceğim.
Bak kim geliyor, bak bak bak. Aziz Bey. Nereye böyle?
Bankaya.
Yoksa işleri yeniden mi kuruyorsun? Ahali çok sevinir. Bayram eder vallahi.
Neden? Onlar amcamla çalışmıyorlar mı zaten?
Galip Bey düşürdü yemeğleri hepten. Artık karın tokluğuna bile çalışmıyoruz. Dardayız Aziz Bey. Bugün iş bıraktılar atölyede.
Abi, çizmelerin çok güzelmiş.
Ali. Toparlayayım yemeğleri, alacağım çarık.
Ben bankadan çıkana kadar çocuklara çarık al.
Aziz Bey, Aziz Bey. Olmaz, olmaz öyle şey. Çocuk boş boğazlık yaptı.
Niye? Biz dost değil miyiz? Hem ben sadaka vermiyorum, borç verdim. Bu aslanlar büyüyünce bana borcunu öder. Ödersiniz değil mi?
Evet öderiz.
Var olsun.
Ha, çocuklar gel. Hadi. Bey, hadi sen de gel. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ya bu çocuklara bir...
İstediğiniz kredi çok yüksek Aziz. Böyle yüklü bir meblağ ile ne yapacaksınız?
Çiftliğimi düzenleyeceğim. Babamın atölyesini açacağım.
Hı. Delege Pierre'e bahsettiniz mi bu planınızdan?
Hayır. Lüzum görmedim.
Belli ki buradaki ticaretin nasıl yürüdüğünden haberiniz yok. Fransızlarla ortaklık etmezseniz atölyenizi işletemezsiniz. Rahat vermezler.
Onu müsaade edin de ben düşüneyim.
Tabii bu sizin bileceğiniz bir iş. Lakin biz banka olarak böyle bir riskin altına giremeyiz. Üstelik bize teminat olarak gösterebileceğiniz hiçbir şeyiniz yok.
Çiftlik var. Babamın atölyesi var.
İşe yaramaz harabelerden bahsediyorsunuz Aziz.
Peki ortak bulursam?
Anlıyorum ama bu şehirde kimsenin sizin ölü yatırımınıza ortak olacağını sanmam. Hele ki bizler sizi desteklememişken. Ama amcanız Galip Payidar size destek olursa işte o zaman işler değişir. Kendisinin bankamızda sınırsız kredisi var.
Amcamın desteğini almayacağım.
Anlıyorum. Sizin yerinizde olsam buralarda hiç vakit kaybetmezdim. Kendime yeni bir hayat kurmak için yola koyulurdum.
Benim yerimde değilsiniz.
Jack! Hemen Delege Pierre'in yanına git. Kendisine arzusunu eksiksiz yerine getirdiğimi ilet.
Tabii efendim.
Beyim aldın paramı.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Geri dönmüşsün Aziz. Hoş geldin.
Sağ olun.
Başın sağ olsun. Baban dostumuzdu. İnan çok üzüldük.
Var olun. Ben de dostluğunuza güvenerek geldim. Bu akşam sizi çiftliğimde yemeğe davet etmek isterim. Konuşmak istediklerim var.
Eyvallah.
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Beyim sen nesin? Biz bu adamlara ne yediririz? Hep tam sakın bakın.
Bir keçi ne kadar?
Keçi mi?
Gel gel. Sana havadislerim var.
Hayırdır inşallah.
Hayır hayır. Aziz Payidar'ı bankaya girerken gördüm.
Ne iş varmış orada?
Gittim sordum hemen. Kredi almak için gitmiş. Babasının atölyesini açmak istiyormuş.
Parayı vermişler mi?
Yok ya. Kim ona kredi verir ki?
Ben veririm. Dayı. Aziz para aramaya başladığına göre benden başka şansı yok. Demek ki yakında kapımı çalacak.
Yani. O kadar emin olma. Beyleri akşam çiftliğine çağırmış. Belli ki onlardan yardım isteyecek.
Çağırsın. Bakalım kaç kişi gidecek. Bakalım kim yardım edecek Aziz Efendi'ye.
E, atölyeler e, taleplere cevap vermiyor. E, yeni bir atölye açma çalışmalarını hızlandırmamız gerek diye düşünüyorum. Galiba bunu sadece tek düşünen de ben değilim. Yeğeninizin para aradığını duydum.
Evet. Onu ben de duydum.
Ee, onu yanınıza alırsınız, onunla birlikte çalışırsınız diye düşünüyordum.
Monsieur Pierre, onu yanıma alamam. Benim işimi gücümü, malımı, mülkümü devredeceğim bir evladım var. Aziz'in olduğu yerde Adem sıkıntı yaşar.
Buna çok şaşırdım. Aziz'in babasının serveti size emanet diye biliyordum. Peki ne düşünüyorsunuz? Ee, malları Aziz'e verecek misiniz?
Yani mallar Aziz'in. Ben sadece emanetçiyim. Siz de biliyorsunuz.
Sevgili Galip, eğer Aziz'e malları verirseniz iş anlaşmamızın koşulları eskisi gibi olmaz biliyorsunuz. Aziz asi bir genç. Pek söz dinlemiyor. Ee, buralarda olursa ayağımıza dolanır, düzenimiz bozulur, biz böyle olsun istemeyiz.
Size ne kadar saklayabilirim bilmiyorum. Yani elbette öğrenecek bir gün.
Edip'in mallarının size emanet olduğunu burada sizden başka, benden başka bilen var mı? Söylemeyiz, olur biter. Kimse öğrenmez.
Gelmediler. Kursağımızdan et geçecek. Bu kızdan bize bir şey kalırsa tabii.
Sana bir şey diyeyim mi? Kız çok cevval çıktı. Vallahi her yeri sildi süpürdü. Bahçeyi bile budadı. Ama bunun gırtlağı büyüktür, hepsini yer. Her şeyi yer bitirir.
Azime, eğer bu kız biraz daha burada kalırsa bizim hiçbir iş yapmadığımız ortaya çıkar. Tez elden sepetlemeye bakmalı.
Belki de yoldadırlar, gelirler şimdi. Üzülmeyin, her şey hallolur.
Aziz Bey.
Senin koyunlardan niye yemiyorsun?
Afiyet olsun.
Aziz ne bu böyle destursuz?
Demek bu kadar korkar oldunuz.
Sen de korksan iyi edersin. Galip Bey de Fransızlar da karşına alma.
Babam bana Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmamayı öğretti.